Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan Türkiye'ye ve bütün dünyaya sesleniyoruz. Bu muhteşem manzarayı gördüğümüz zaman hep bir ağızdan sesleniyoruz. İşte Arena, işte Milli Görüş, işte Yeniden Refah. Elhamdülillah. Milli Görüşü, Erbakan'ı gömdük ve üzerine beton döktük diyenlere, dünya siyonizmine sesleniyoruz. Milli Görüş'ün üzerine beton değil, kurşun da dökseniz milli görüşü bitiremezsiniz. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Bizlere böyle mahşeri bir kalabalıkla 3. büyük kongremizi yapmayı nasip eden Rabbimize şükürler olsun. Bizleri milli görüşün ikinci 40 yılının 7. seneyi devriyesine ulaştıran Rabbimize şükürler olsun. Elhamdülillah diyerek, şükrederek sözlerimize başlıyoruz. Bu muhteşem manzarayı bizlere nasip eden Rabbimize şükürler olsun. Bizleri davamızın sadıklarıyla, davamızın samimileriyle, davamızın delileriyle, davamızın velileriyle aynı yola baş koyduran Rabbimize şükürler olsun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bizleri Eyüp el Ensari Hazretlerinin, Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin, Sultan Alparslan'ın, Sultan Fatih'in, Sultan Abdülhamit Han'ın ve Erbakan hocamızın yolunda birer dava eri kılan Rabbimize şükürler olsun, hamdü senalar olsun, kongremiz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah.